Öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için hazırladığımız DEYİMLERLE yedi günde yedi alem e, konulu çalışmamızın ikinci çekimini yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, birincisindeki kuralları biliyorsunuz, aynen geçerli. Öyleyse hemen başlıyorum. İlk resmimiz. Evet. Evet. Bu görselden hareketle nedir bu görselimiz? Evet, kapıya dayanmış bir yumurtaydı. Yumurta kapıya dayanmak anlamı nedir? Yapılacak iş için zamanın çok azalmış olması. Evet. Mesela o sınava çok çalışmazdı. Yumurta kapıya dayanmış. Bugün ders çalışmaya başlamıştı gibi bir cümlede kullanabiliriz. Evet, ikinci deyimimize sıra gelsin. Evet, süremiz doldu. Bakalım deyimlerde ne kadar iyiyiz. Evet, bunun anlamı nedir? Gözü arkada kalmak anlamı nedir? Bir kişi ya da evde yerden ayrıldıktan sonra merak içinde kalmak, tedirgin olmak. Evet, şöyle bir cümle kura-, e, kullanabiliriz. E, oradan ayrıldıktan sonra aklı hep ondaydı, gözü arkada kalmıştı diyebiliriz mesela. Evet. Üçüncü resmimize bakalım. Evet, süremiz doldu. Evet, bir okla yay var. Ok yaydan çıkmak. Evet, deyimimiz. Yani ne demek? Geri dönülemeyecek bir iş yapmak. Evet, o ağzından çıkanlar, o, ağzından çıkanlar, e, okun yaydan çıkmasına neden olmuştu. Artık geriye dönüş yoktu diyebiliriz. Bir diğer görselimiz. Evet, bu ne? Hemen bakıyoruz. Evet, yüreği ağzına gelmek anlamı nedir? Birdenbire çok korkmak, aşırı korku veya sevinçten fazlasıyla heyecanlanmak, endişelenmek. Evet, acı fren sesini duyunca yüreği ağzına gelmişti diye bir örnek cümle kullanabiliriz. Evet, bir başka görselimiz, bu beşinci görselimiz. Evet, bakıyoruz bu nedir? Yelkenleri suya indirmek, direnmekten vazgeçip karşısındakinin dediğini benimsemek, kabul etmek. Evet, o artık inadından vazgeçmişti, yelkenleri suya indirmişti diyebiliriz. Evet, altıncı görselimize bakalım.
Evet, bir koyun sürüsünden ayrı olan bir koyunu görmüştük. Ne demiş? Sürüden ayrılmak, yani herkesin tuttuğu yolu bırakıp ayrı bir yol tutturmak, herkesin yaptığını yapmamak. Evet, o teneffüste herkesten ayrılmıştı. Sürüden ayrılmış, kendi başına takılıyordu diyebiliriz. Evet, son görselimiz. Evet, süremiz doldu. Yakasına yapışmak gayet açık bir görseldi. Hesap sormak veya bir şey istemek için tutup bırakmamak. Evet, o hakkında konuşulanları duyunca arkadaşının yakasına yapıştı şeklinde bir cümleyle e, bunu bitirebiliriz. Evet sevgili öğrencilerimiz, bugün ikinci günümüz ve sizler için e, oluşturmuş olduğumuz bu yeni oyunumuzun yedi görselini, yani ikinci yedi görseli, yani toplamda on dört görselimiz olmuş oldu. Evet, hikayelerinizi bekliyoruz. Evet, bizi takip etmeye devam edin. İyi çalışmalar.